Türkiye'den başka bir ülkede ikamet ediyorsan, bulunduğun ülkedeki mahkemelerden evlilik birliğinin sonlandırılması kararı alabilir, yani boşanabilirsin. Yurt dışındaki yabancı mahkemelerden alınan boşanma kararları Türkiye'de direkt geçerli olmaz ve kesinleşmez. Bu videoda yurt dışında verilen boşanma kararının Türkiye'de geçerli olabilmesi ve kesinleştirilmesi için takip etmen gereken süreçlerden bahsedeceğim. Yurt dışında verilen boşanma kararları Türkiye'de nasıl geçerli olur? Yabancı mahkemelerden almış olduğun boşanma kararlarının Türkiye'de geçerli olması için tanıma ve tenfiz edilmesi gerekir. Kural olarak tanıma ve tenfiz açılacak olan ayrı bir dava ile gerçekleştirilir. Bu davalar sonucu tanıma veya tenfiz kararı verilmesiyle birlikte yabancı mahkeme kararı Türk mahkemeleri tarafından verilen kararlar gibi geçerlilik kazanmış olur. Tanıma ve tenfiz davasını Türkiye'de açmazsan yurt dışında gerçekleşmiş olan boşanma davanın sonuçlarının da tanınması mümkün olmaz. Türkiye'de tanıma ve tenfiz davası açarak yabancı ülkeden almış olduğun boşanma kararı geçerlilik kazanmazsa bu durumda Türkiye'deki nüfus kayıtlarında hala evli olarak gözükürsün. Boşanma kararının Türkiye'de geçerli olması için tanıma ve tenfiz davalarından hangisini açman gerekir? Tanıma veya tenfiz davalarından hangisinin açılacağı kararın içeriğine göre belirlenir. Yabancı mahkeme kararının içeriğinde icra dairesine başvurulmasını gerektiren bir durum varsa açılacak dava tenfiz davası olacaktır. Ancak kararın böyle bir özelliği yoksa açılması gereken dava tanıma davasıdır. Çoğu zaman da her ikisinin de açılması gerekir. Örneğin boşanma davası sonucunda senin karşı taraftan nafaka alacağın varsa ve bu nafaka alacağını Türkiye'de icra daireleri aracılığıyla takip edip tahsil edebilmen için mutlaka ama mutlaka yabancı boşanma kararını Türkiye'de tanıtman ve tenfiz ettirmen gerekir. Bu noktada tüm hukuki işlemlerin eksiksiz yerine getirilmesi için bir avukat yardımıyla süreci takip etmeni öneririm. Resmi olarak ne zaman boşanmış sayılırsın? Türkiye mahkemelerince verilen boşanma kararlarında taraflar resmiyette boşanmış sayılmaz. Resmiyette boşanmış sayılman için öncelikle duruşmada verilen boşanma kararının gerekçeli olarak mahkeme tarafından yazılması gerekir. Gerekçeli kararın yazılması mahkeme tarafından genelde bir ay içinde tamamlanır. Bu karar sana ve karşı tarafa gönderilir. Boşanma kararının geçerli olabilmesi için sana gönderilen gerekçeli kararı mutlaka kesinleştirmen gerekir. Boşanma kararı nasıl kesinleşir?
Boşanma davalarında kararlar 3 şekilde kesinleşir. Birincisi, sana ve karşı tarafa mahkemece gönderilen gerekçeli karar her ikiniz tarafından üst mahkeme olan istinaf kanun yoluna süresinde götürülmezse boşanma kararı kesinleşmiş olur. İkincisi, sen ve karşı taraf istinaf ve sonrasında Yargıtay'a dosyayı gönderme hakkınızdan feragat ederseniz boşanma kararı kesinleşir. Üçüncü yöntemse boşanma kararını senin ya da karşı tarafın üst mahkemeye göndermesinin akabinde istinaf ve Yargıtay kanun yollarının da bu kararı onaylamasıyla boşanma kararı kesinleşmiş olur. Boşanma davasından sonra nüfus kayıtlarında ne zaman bekar olarak gözükürsün? Kararın kesinleşmesinden sonra mahkeme kalemi senin ve karşı tarafın boşanmış olduğuna dair gerekçeli kararı kayıtlı olduğunuz nüfus müdürlüğüne gönderir. Nüfus müdürlüğü senin ve karşı tarafın boşanmış olduğunu nüfus kayıtlarına işler ve nüfus kayıtlarında artık bekar olarak gözükürsün. Hala aklında soru işaretleri olabilir. Ne zaman istersen bu soru işaretlerini gidermek için bizimle 7 gün 24 saat iletişime geçebilirsin.